Şu Hakan abi makinenin çıkardığı
Evet.
toz, kabuğunu, yaprağını kıyıyor ince ince.
Hı hı. Bu makinenin çıkardığı dediğin,
Fındık toplama makinesi tozu döküyor.
şimdi fındık toplama makinesini sen burada kullandın.
Tabii.
Hangisini kullandın?
Traktörün arkasında olan. Patozu değil.
Patozu değil.
Toplama makinesi. Mavi olan var ya.
Senin toplama makinen hangi markaydı?
Yaşar makinenin makinesi.
Ha, o şimdi göreceğiz orada onu.
Ha, onun yerine koydum ben.
Sen kendi bahçen dışında başka nerelerde topladın?
Yok, kendi bahçem dışında gidemiyorum çünkü patoz da var.
Patoz da var. Evet.
Kendi bahçemi topluyorum. Akşam patoza gidiyorum.
Ama kendi bahçende topladığın şeyin fındığın artı güpürü.
Gübrü bu. He, artı bu. Fındığı toplarken bahçe bak biraz daha temiz bahçe. Yaprak yok şimdi neredeyse bahçede.
Evet.
Bunlar topladıktan sonra.
Sen dip sürgünlerini ne zaman alacaksın?
Bunun bir kısmını şöyle yapıyoruz biz. Güney yamaçları kışın alıyoruz.
Heh.
Kuzey yamaçları baharda alıyoruz.
Yani burası şimdi güney yamaç, burayı alacaksın.
Burası kuzey yamaç, burayı kışın alacağız.
Ha.
Şimdi bahar gelmeden alacağız.
Okey.
Şöyle yapmaya çalışıyoruz daha çok. Gübre dönemi var ya, Nisan-Mayıs.
Hı hı.
Ondan önce mümkün mertebe dip sürgününü almış olmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Çünkü gübreyi o da emmesin istiyor. Geçen yıl ben buraya iki kere şey vurdum Hakan abi. Bordo bulamacı ve o kozalak akarı için
Evet, bordo bulamacının külleci suprakal.
suprakal vurdum.
Evet.
Bak şunlar yağlı çeşit. Şu an hiç şey yok. Kozalak akarı yok.
Kozalak hiç yok. Evet, ona dikkat ettim ben de.
Bu sene genelde böyle midir yoksa bizim bahçede mi
Yok yok, senin bahçede. Oho, kozalak akarı.
faydası onun faydası mıdır bilmiyorum.
Tabii uygulanmayan.
Şu öbür tarafta var ya çok fazla vardı.
Hı hı.
Özellikle oraya babam bu son diktiği bahçeleri şöyle dikti. Aynı ocakta yağlı palas karışık. Kimi yıl işte yağlının doğumu geç oluyor, palazın. Onun altında da şu fındık şeylerini makinadan dökülen tozları.
Fındık kavsakları var.
Şimdi az bu
Evet, bir tane kozalak akarı bulduk mesela burada.
yağlı çeşit bak yine.
Evet.
Şunları biraz eskitiyoruz. Ondan sonra ocağın dibine seriyorsun. Ocağın dibini kabartıyor. Şurada mesela geçen yıl koyulmuş olan yer. Şu ocak.
Çok güzel püskül var ya. Şeyi sen çok aza indirmişsin. Kozalak akarını aza indirmişsin.
Mesela şu ocak yağlı. Üst taraftaki yağlı.
Evet.
Çok az. Çürütüyoruz ya böyle.
Sen bunu böyle çürütüyorsun. Üstünü üstünü kapatmıyorsun.
2-3 ay yok yok. Bu 2 ay bir ay kalıyor böyle fındıktan sonra. Ondan sonra ocağın dibine atıyorsun onu. Özellikle cilim yer diyorlar ya.
Seriyorsun. Evet.
Cilim yeri ocakların dibini şey yapıyor. Buraya su giriyor.
Burada işlemden çok belli olmuyor ama Hakan abi. Şu öbür taraftaki iki sırayla burayı iyi kesmiştim ben. Ha şimdi yine kesilecek dal var mı? Budanacak dal var mı? Mesela şunlar, şu, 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 şu uçlar alınacak.
Onlar uç budaması. Evet. Alınacak.
Şu gövdeden verenler var ya şunlar.
Evet.
Bunlar az daha güçleniyor. Şuradan bunları, şuradan, şuradan alıyoruz.
Aynen öyle.
Şuradan alacağız. Küçük makasla, yetişemediğimizde büyük makasla. Mesela şunu çok seyrettim Hakan abi geçen sene. Çok kestim diye düşündüm. Ama şu an yine dal ocak kendini geliştirdi, doldurdu.
Geliştirdi. Evet. Ve aslına bakarsan alınacak dal da var yani.
Tabii. Mesela şu dal alınacak.
Evet. Evet.
Şu alınacak.
Şuradan da bak şu da içe doğru gitmiş.
Evet. O alınacak.
Belki o da alınabilir. Bunların uçları budanacak.
Evet. Onu kademeli yapıyoruz ya, parça parça. Şimdi ben burayı 3 yıldır yapıyorum. Burayı önceden hatırlarsan burada bir ocakta 20 dal falan vardı.
Aynen öyle.
15 dal vardı.
Evet. Yok, doğrusu bu.
Şimdi tabii kademeli ilerliyoruz.
Kademeli azaltmak. Tabii.
Çünkü mesela şuna kurt vurmuş.
Evet, onu alacaksın.
Bunu alacağız.
O iyice gitmiş zaten.
Hı. Aslında şöyle dıştan bakarsan da çok güzel gelişmiş güzel dal.
Ay, ah. Gibi gözüküyor. Evet.
Ama kurt vurmuş. Mesela şunu şuradan kesmişiz. Hemen bak buradan ışını sürdürmüş.
Aynen, evet.
Bu seneye fındık.
Aynen öyle. Bak kaç tane göz var üstünde.
Evet.
Hesap et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 tane göz var.
Şu. Bu
%20'si eksik olsa.
10 tane de.
Evet.
Ve bunun şeyi fındığı şeye benzemiyor. Hep çotanak. Bak şimdi şurada birkaç tane kalmış.
Evet.
Dörtlü beşli çotanak oluyor.
Aynen öyle. Buraya gübre yaptı öyle mi?
Evet.
Şey atıyor yani kavsakları ve hayvan gübresiyle.
Hayvan gübresi, o fındık kabuğu var ya sana. Onu şimdi
Ama bunları döküp bu şekilde çapalayacak mı? Yok. Çapalamadan.
yok. Bunu böyle seriyoruz ince. Bak bu 2 yıl önce yine serilmiş buna.
Evet.
Bunları geçen gün serdim ben. Bunu aslında biraz daha aşağı dökmem yapmıştık.
Senin burada toprak tahlili yapmış mıydık biz? Ne çıkmıştı? Organik madde düşük mü çıkmıştı?
Organik madde çok düşük çıkmamıştı ama buraya 26 demiştim.
Kireç. He.
Gübreyi 2 kere
Evet, ikiye bölüp uygula demiştim.
vuracağız. 2'ye bölüp uyguluyorduk. Bir de ben buraya bu sene 2 kere şey yaptım Hakan abi. Yine şu şey.
Evet.
Bu şurası ileride var.
Buraya şey yapıyoruz. İki kere yaprak gübresi yaptım ben buraya.
Hı hı. Bu dönem mi?
Fındıktan önce.
Geçtiğimiz dönem. Ha, fındıktan önce.
Fındıktan önce.
Kış döneminde
Kış döneminde bir kere, iki kere şey yaptım. Bir yaprak gübresi, bir de şey.
bir de güleci bulamacı, bordo bulama.
Bordo bulamacı. Gülle, bordo bulamacı.
Evet. Buradan çekelim, inmeyelim aşağı.
Tamam. Şuradan öyle bahçenin aşağı dolanıyordu.
Evet, bahçesi gayet güzel. Biliyorum, şuradan kesmiştik. Şurada bir yerde bir uç budaması falan yapmıştık.
Hı hı. Şuradaydı o ocak.
Evet, dediğin gibi.
Burası da aşağıya kadar iniyor. Oraya biz zamanında traktör yolu da yaptırdık. Burada dalı kesiyoruz sürekli ama dal kestikçe gelişiyor. Her yıl şey gerekiyor burada.
Uç budaması.
Uç budaması, dal seyreltme.
Evet.
Mesela
Yukarıdan budamışsın. Bak hemen kenarından.
Mesela bu dal kesilecek. Şu dal kesilecek.
Evet.
Şu kesilecek. Kademeli azaltıyoruz.
Evet.